Arkadaşlar şimdi Bursa yönünden İstanbul yönüne doğru eski yoldan ilerlerken bu Dürdane denilen bir yer var meşhur Gemlik'e gelmeden önce. Oradan aşağı inerken Kurtul Köyü'ne doğru geliyorsunuz. Şu anda hızımız gördüğünüz gibi GPS hızımız 79'larda. Burada az ileride yavaşlamanız lazım. Çünkü Kurtul'un içinde hız 60 ve yıllardan beri de polis orada benzinliğin çıkışında hep tuzak kurar. Bakalım bugün de var mı? Tuzak değil, özür dilerim, denetleme yapar. Tam böyle 90'a 10 metre kala oraya arabasını çeker, denetler hızları. Şimdi bakıyoruz arkadaşlar. Evet, gördüğünüz gibi Kurtul yazdı. 60 kilometre hız sınırı. Şimdi bu olay nereden çıktı? Geçenlerde gene buradan aynı şekilde gidiyorum. Gene aynı şekilde şu ilerideki Opet'in oraya polis durmuş bekliyor. Gördüm, hemen yanaştım kenara. Geldim. Dedim ki yahu ayıp değil mi ya bu yaptığınız? Bak 20 metre sonra 90 dedim. Şurada 60'la ceza kesiyorsunuz. Ayıp günah ya dedim. Bilip bilmeden konuşuyorsunuz. Sosyal medyanın gazına geliyor insanlar. Dedim ne oluyor peki? Bakın polis utandı. Polis ceza kestiği için utandı. Ben dedi 4 yıldır burada görev yapıyorum dedi. Bak dedi 110'a ayarlı burası dedi. 110'un üstüne kesiyorum dedi. E dedim orada 60 yazıyor. O 60 sadece tavsiye niteliğinde dedi. Cahiller bilmiyorlar dedi, 60 zannediyorlar. Abi bir de beni cahillikle suçladı. İyi mi? Dedim. Dedi ki burada dedi 60'ta bir tane ceza kesildiğini gösteremezsin. Az ilerisinde Yalova'da 70 olan yerde 82 ile bana ceza kesilmişti. Dur dedim, hemen telefondan buldum gösterdim. Aha arkadaş burada duruyordu. Ben de şu tabelanın önüne çektim hemen arabayı. Geldim kendisiyle konuştum. Bu dedi bizim değil dedi. Bu dedi şeyin dedi. Yalova'nın. Abi dedim ne fark eder işte bak. 80'le kesmiş adam ceza dedim. Burada da sen dedim 67 ile kesiyorsun dedim. Yok dedi kesmiyorum dedi, ben 110'la kesiyorum. Abi polis memuru yaptığı işten utandı. Utandı. Yaptığı işin arkasında duramadı. Ülkenin geldiği nokta bu. Haydi hoşça kalın.